Ne? Torpağa mı gömdün? Hasibe anne nasıl yaparsın böyle bir şey ya?
Ya annem sen kuzu gibi çeyrekleri toprağa mı gömdün?
He, ne var ya? Vallahi çok da güzel gömdüm ha. Poşete koyuverdim, koyuverdim.
Ah, ah Hasibe anne. Ya seni biri izlediyse, takip ettiyse?
Lan oğlum ya, sen şu anana bir bak hele. Yaş tahtaya basar mıyım ben? Her yanı koluşan ettim, merak etme.
Ah. Ah benim Hasibe annem. Ah. Gel bir sarılayım. Gel, gel, gel. Oy. Ya kurban olayım. Ya sen ne tatlı, ne minnoş, ne iyi niyetli bir kadınsın ya.
Mersi.
Ya seni takip edecek olan kendini belli eder mi?
Annem sen akıllıyım diye geçiniyorsun. Sen bildiğin safmışsın be.
Lan! Yeter lan! Aa, asabiyetimi sinirlendirip durmayın. Adamın kafasına kötü kötü şeyler sokmayın ya, olmuştur o, iyidir, bir şey olmaz.
Peki. Peki tamam pembişim. Üstüne gitme. Üstüne gitme tavşanım. Biz evlat olarak görevimizi yaptık mı tavşanım?
Yaptık.
Yaptık. Bundan sonrası onun kendi bileceği iş.
Harbiden ha. Bundan sonrası bizi bağlamaz aşk Tom. Biz söyleyeceğimizi söyledik.
Anlasana selvi boylum, al yanaklım. Karalı adımlarla sana doğru geliyorum. Ah.
Dünürüm, şu kışlık yorganların pambıklarını atayım diyorum.
Bırak şimdi yorganı yatağa. Şu hale bak.
Çay içmiyorsunuz diyerekten ben de size limonata yaptım. İçine de nane koydum. Soğuk soğuk içersiniz gayrı. Buyurun.
Sağ olun.
Ben niye aramadım? Helal, helal, helal.
Niye el alemin adamının sırtını pat patlıyor bu?
Ay nereden bileyim ya dünürüm? Ya bunun kafası mı iyidir, nedir ya dünürüm ya?
Numaramı mı kaybettiniz? Bilseydim alnına yazardım. Alın yazısı misali.
Aa.
Laflara bak laflara.
Ayol bunun ar damarı çatlamış.
E, kontürün mü bitti? E, çaldırıp kapatsaydın ben sana dönerdim gülüm.
Neden?
Ne neden?
Yani neden arayayım?
Canım mutfaktan neyin belki bir şey canın çekerdi, o manada şey ettiydim ben. Bu da ne ruhsuz çıktı arkadaş. Bu kadar işveyiciliği ve şu ağaca yapsaydım çoktan çiçek açardı vallahi billahi.
Birgül!
Aman ay, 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 buyur hanımım.
Ne yapıyorsun orada kız sen?
Ben şey arkadaşlara limonata yaptıydım da bizi korurken soğuk soğuk içsinler diyerekten.
Gir içeri gir. Benim sinir sistemimi kaldırma.
Baş üstüne hanımım. Beni ara olur mu?
Bana bak Birgül.
Vallahi billahi aşağı inerim. O elini dilini koparıveririm ha.
Tamam hanımım.
Aa.
Dünürüm. Vallahi da billahi da bu Birgül değil. Bu içine sevret kaçmış Birgül. Vallahi o bozuyor gül gibi bacımı ya.
Herkesi kendine benzetecek. Hoş bu da teşne ya. Tövbe yarabbim.